Bu da aynı müste istasyondayız. Koltuklar çıktı diyor ama kendileri zorlayarak tam şimdi çıktı dişi. Babam dişi de ufacık bir tanak tutuyor zaten. İşte ne atladıktan sonra oturuyor. Şu an sıkıntı yok. Şu an. düşüyorum böyle Öteki i̇şte, taraftan da bakalım. Bak da çıkarttırmış yarınını. İnsan gibi sağanıyor ki bunu.